Lise 5 kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Volkan. Bugün sizlerle beraber 5 adımda netini nasıl arttıracaksın bunu konuşacağız. Şimdi abi bu genel gereksiz saçma sapan sana 5 adımda ben netimi nasıl arttıracağım? Arkadaşlar matematik çalışın, Türkçe çalışın, bunu bilmiyorum. Saçma sapan şeyler söylemeyeceğim sana. 5 tane insanlardan seni farklı yapacak, derece öğrencisi gibi yapacak. Arkadaşlar problemler çok çıkıyor ya. 10 tane problem sorusu var. Problem çalışın abi demeyeceğim tabii ki de. Yani bunu abi biliyorsun zaten böyle şeyleri. Biliyorsun yani. 5 adımdan bir tanesi. En çok işe yarayan, kesinlikle işe yarayan şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Ders bitirmek. Bak abi senin tamam çok güzel bir şekilde her derse oranlı bir şekilde çalışmak çok önemli. TYT'ye belli bir süre vermek, AYT'ye belli bir süre vermek, gün içerisinde, hafta içerisinde bunları yapmak çok önemli. Programını yapmak, bu şekilde oluşturmak çok önemli zaten. Ona geleceğim. Ama arkadaşlar sizin bazı dersleri artık hani ya bir ders var. Coğrafya mesela. Ya tarih mesela. Yani ya da fizik, kimya, biyoloji. Ya bu matematiği tamam bitiremezsin. Kamp yaparak bitiremezsin zaten. Ama hani gidip de fiziği, yani kaç tane soru var zaten abi. Fizik tamam uzun ders, uzun konuları var okey ama coğrafya. Coğrafyadan zaten bilmen gereken belli şeyler var. Yapman gereken şey belli. Türkiye haritasını, dünya haritasını senin karşına alman gerekiyor. Coğrafyayı kendine sevdirmen gerekiyor. Abi dünya çok güzel bir şey bak. Bu şekilde kendini mentaline oturt. De ki coğrafya, abi dünyamız çok garip bir yer değil mi? Dünya her yer farklı şeyler var. Her yerde farklı şeyler varken ben nasıl coğrafyayı merak etmiyorum deyip kendini neden coğrafyayı sevdirmiyorsun? Buna başla. Ondan sonra coğrafyada 5 tane soru var zaten. Belli konulardan soru çıkıyor ki 4 tanesi bilgi çıkıyor gerçi. 4 tane bilgiden senin hepsini yapman lazım. Çünkü 5 doğru yapman lazım senin coğrafyada yani. Bir zahmet yap çünkü. O zaman coğrafyadan kendine bir kamp yap. Ya da prokoçakademi.com'dan kamp al. Böyle şey de yapabilirsin. Onlara da kamplarımıza bakabilirsin yani sistemimizden üzerinden bakabilirsin onlara, pro kamplara. Neyse ama kendine bunu yapman lazım. En kötü yani. En kötü kendine yap bunu. Çünkü belli dersleri kafadan silmen gerekiyor. Gidip de sen TYT denemesi çözüyorsun. Güzel bir şekilde matematik çalışmışsın. Türkçe çalışmışsın. Çok güzel netlerini arttırmışsın. Güzel, hoş. Ama senin TYT sosyalin, TYT fenin hala kaç net? 6 net. Abi o dersleri bir hallet. Ders ders hani o dersleri bir bitir ya. Onlar kafadan gitsin, gitsin, silinsin gitsin ya. O dersleri bir at kafadan. Bu yapman gereken bence en önemli şeylerden bir tanesi. Bir net arttırma olarak yani netinin güzel bir şekilde senin artması için TYT feni, TYT sosyali önce bir silip yani onu arkanda bırakıp daha sonrasında Türkçe'ye, matematiğe geçmen gerekiyor. Netini bu şekilde arttırabilirsin. Fen orada kalınca sen matematik çözerken azıcık da fen de bakayım, azıcık da coğrafya bakayım diye diye kafa çok karışıyor. Dersleri bölmen gerekiyor zamanlara. Şu anda senin için en güzel zaman sosyali, feni bitirme zamanı. İkinci adım olarak da hafiften bahsettiğim program oluşturma kısmı. Program oluşturma kısmında evet çok güzel bir şekilde programı kendin oluşturabilirsin. Dersin ki işte Belki rehberlik hocan vardır, belki başkası vardır ya da kendin yapıyorsundur, diyorsundur. Türkçe'de şu kadar çalışacağım, günlük şu kadar paragraf çözeceğim, problem bu kadar çözeceğim. Matematikte şu konuda kaldım, bu konuda kaldıysam tamam o zaman bunu da konuda ilerleyeyim diyebiliyorsun. Tamam, AYT'ye şu kadar zaman ayırayım diyebiliyorsun. Güzel. Peki bunu ne kadar uyguluyorsun? Bunun tamamını uygulayabiliyor musun gerçekten? Evet, uygulayamayabilirsin. Genelde aklımızdaki programların, yani ben dahil buna, tabii ki de yapacağım, bunu yapacağım, şunu şu saatte yapacağım dediğim şeylere uyamıyoruz. Genel olarak uyamayabiliyoruz yani. Ama belli bir yüzdesine uyduğumuz sürece sıkıntı yok. Güzel. Belli bir yüzdeye ulaşabiliyorsan, yani sen programına çok bir şey yaz, fazla şey yaz. Bu her zaman taktiktir bu arada. Yani eğer ki fazla şey yaz, programına de ki yani ben bugün 12 saatlik, 13 saatlik program yazacağım de. 12 saat 13 saat çalışmak her gün çok zor bir şey. Yani imkansız denmez ama çok zor bir şey tabii ki de. 12-13 saatlik yaz günlük programlarını. Haftalık programını yap mesela, bir haftalık programını de ki ben bu saat yani şunları yapacağım, şu kadar şu kadar şey yapacağım. Yaklaşık böyle hani kafadan 12-13 saat sürsün o. Bu kadar fazladan yaz. Sen bunu yapmaya çalış. Hedefin her zaman çok yüksek olsun. Çünkü gidip de sen 6 saatlik yazdığında da olacak sana o 4 saat çalışma, 4 saatini hallettik zaten tamam olacak. Çok fazla yaz günde. Bayağı yaz. Deli gibi yaz ya. Sıkıntı yok yani. 12-13 saatlik yap. Sen çünkü 12-13 saat yetiştirmeye çalışırken zaten psikolojik olarak diyeceksin ki ben 10 saatini yapayım bari diyeceksin. Çok çalışmaya başlayacaksın. Bu aynı zamanda mesela haftaya ödevin vardır. Haftaya ödevini şu an yapmazsın. Çünkü insanız abi biz. Haftaya ödevini şu an yapmazsın. Haftaki ödevini haftadan bir gün öncesinde ya da iki gün öncesinde yaparsın. Çünkü biz insanız abi. Biz böyle canlılarız. Böyle canlılar olduğumuz için de sen kendi hedefini çok yükseğe koyarsan, 12-13 saat günde çalışacağım dersen o zaman sen çalışmaya başlarsın. Yani ne diyoruz? Programımıza çok fazla saatler yazmaya başlıyoruz. Üçüncü adım olarak da artık deneme çözmeye başlıyoruz. Yani deneme artık sağlam bir şekilde çözmeye başlayalım. Çünkü denemelerimiz olmadan biz bir hiçiz. Öyle. Şu andan itibaren öyle yani artık. Çünkü sen denemeyi sürekli bir şekilde çözmeye devam etmezsen artık. Yani haftada en az, en az bir tane, optimumu iki tane TYT denemesi şu anda çözmüyorsan sen ne yaptığını bilmiyorsun demek bu yani. Gidip de sen bütün gün TYT matematik çalıştın. Hadi bir TYT matematik denemesi çöz bari gün sonunda. Ya da sonraki gün bir tane çöz. Çünkü ne yaptığını bilmiyorsun abi. Öğrendin mi sonunu bilmiyorsun. Testlerin çözdün tamam da arkadan baktın sen soru çözümüne. Soru çözümüne arkadan bakınca olmuyor öyle. Denemeyi bak, denemeyi çöz. Kendini süresiz deneme yap. Mesela bak onlar da çok önemli. Süresiz denemeler yapmak da çok önemli. Kendini öğrenmiş oldum mu? Ben bunu öğrendim mi yapmak. Özellikle matematikte mesela çok önemli bu. AYT için de, AYT matematikte de çok önemli. Kendinize süre vermeyin. Türkçe'de kötüysen de Türkçe için yap. Ben öyle yapıyordum mesela. Türkçe'de kendime süre vermiyordum. Tüm sorulara yani baka baka 5 kere bakıyordum. Geri dönüyordum 6 kere, 7. kere, 8. kere bakıyordum. Ama tüm sorulara sağlam bir şekilde bakıyordum. Bunu da sen yap. TYT matematikte, Türkçe'de mesela bu dersler için kendine bir tane deneme karşına al. De ki ben bu masada 3 saat duracağım abi. TYT matematik denemesi için 3 saat dur.
O denemeyi yani her soruya her şeyine bak ya. Gelecektir bak, netin biraz daha fazla gelecektir. İlla ki gelecektir. Çünkü baka baka artık bir iki tane fazladan yaparsın. Ama bunun sana faydasını çok göreceksin. Çünkü senin orada öğreneceğin şey şu. TYT matematikte senin bilgin ne kadar. Süreyle kendini kasmayacaksın. Bilgin ne kadar onu ölçeceksin. Bilgini ölçtükten sonrasında çalışmalarını devam edersin. Denemeler bu yüzden önemli zaten. Senin bazı denemelerin süresiz denemeler olmalı ki bilgin ne kadar fazla, süreye bağlı olarak kısmını daha sonrasında öğrenirsin zaten. Ama eğer ki sen belli bir konuları çalışman gerekiyorsa o konuları çalışmadan öncesinde süresiz deneme bir iki tane yap ki bilgin eksik olduğu yerleri öğren, ona göre devam et. Aslında denemenin sana öğreteceği en güzel şeylerden bir tanesi de bu. Tabii ki de denemeleri de bu arada çok fazla tek bir yayından çözmek de mantıklı olmuyor. Çünkü yayınlar farklı yazarlar tarafından yazılmıyor yani. Hani aynı yazarlar tarafından yazılıyor. Farklı farklı yayınlardan almak en mantıklısı. Bunun içinde Krallar Karması denemesileri gibi şeyler alabilirsiniz. Bak burada lise 5 var. Görüyor musun? Biz. Burada toplamda 9 tane yayından 9 tane deneme var mesela. Farklı farklı yayınlardan öğrenebilirsin. Bunun gibi tabii ki de farklı kitaplar da var. Ama Krallar Karması'nın tabii ki de tüm sorularını bildiğim için yani. O yüzden de öneririm yani. 9 denemenin 9'u çok güzel denemeler. Bu kitabı da alabilirsiniz arkadaşlar. Farklı yayınlardan çözmeye çalışın. Aslında demek istediğim şey o yani. Dördüncü adımımızda notlarını sağlam bir şekilde almak. Şu zamana kadar yapmamış olabilirsin. Notlarını çok düzenli bir şekilde tutmuyor olabilirsin. Ama senin şu anda belki fark etmişsindir ama Eylül ayında eğer ki ders çalışmaya başladıysan o soruları çözdüğünü şu an unutursun. Bunlar 3 ay öncesinde, 4 ay öncesinde çözdüğün soruları bir tane unuttun. Bakmadın. Tabii ki daha sonra neden bakasın, zaten soruyu çözmüşsün yani. Ama bunları unutman senin için çok büyük bir eksik. Yanlış yaptığın soruları belki hatırlarsın, belki hatırlamazsın ama büyük bir ihtimal hatırlamazsın. Bunları hatırlamak için soruları kesebilirsin. Belli bir yere yapıştırabilirsin. Tabii ki de ProKoç Akademi'de soru kütüphanesi kısmına da ekleyebilirdin ama ProKoç Akademi'ye belki de kayıt değilsin, onu bilemem. Ama soru kesmek ya da yanlış yaptığın sorulardan edindiğin notları, edindiğin bilgileri kendine not olarak bir deftere, toplu bir şekilde bir deftere tutman senin çok fazla işine yarayacaktı. Hala yarayabilir. Hala bunu yapabilirsin. Bundan sonrasında yapmaya başla, başlamadıysan eğer. Çünkü bundan sonrasında 6 aylık bir sürecin hala var. 6 ay sonrasında senin şu anda çözdüğün sorular sana ben bunu biliyorum zaten, hani hallederim, 6 ay sonrasında unutmam kesin deme bunu. Bunu dediğinde çünkü kendine yalan söylemiş oluyorsun, unutacaksın. 6 ay sonrasında sen şu an çözdüğün soruyu soruların %95'ini unutacaksın. %5'lik kısmını belki hatırlarsın orada edindiğin bilgileri. Çünkü yanlış yaptığın soruda çok fazla analizi bakmıyorsun. Bakınca da tabii ki hatırlarsın, bir iki ay hatırlarsın ama 6 ay hatırlamazsın. O yüzden bunları sağlam bir şekilde aklında kalacak şekilde notunu alman gerekiyor. Orada edindiğin bilgileri notunu alman gerekiyor. Bundan sonrasında buna başlarsan emin ol ki yanlış yaptığın sorulardan gelen sana o etki tepki olarak netlerine yansıyacaktır, emin ol. Beşinci adım olarak da netlerin artmıyor sanıyorsun ama aslında artıyor. Şimdi aslında burada demek istediğim şey şu. Senin TYT netlerin, evet belki de belli netlere ulaşıyorsun, belli şeyler yapıyorsun ama hep belli bir yere tıkanıyor olabilirsin. Bu 60 net olabilir, 70 net olabilir. Buralarda tıkanıyor olabilirsin. Sana toplamda bir tıkanma gösteriyor olabilir ama sen iyi bir çalışma sergiliyorsan bunun sebepleri arasında senin çözdüğün denemelerin zorluğu olabilir. Ama bunun dışında da sen matematikte, Türkçe'de ilerlerken diğer şeyleri unutuyor olabilirsin. Ama unuttuğun şeyleri hatırlamak çok daha kolay olacaktır, emin ol. Eğer ki son birkaç haftadır Belli derslere çalışıyorsan o derslerde senin ilerlemen netlerini arttırıyor orada, belli bir yerde düşürüyor olabilir. Onları tekrar etmen gerektiğini unutuyorsun. Dediğim gibi işte 4. adımda notlarını yapsaydın unutmazdın büyük ihtimalle. Ama çok çalışmana rağmen net artışı yoksa bu durumdan dolayı olabilir yani. Aynı zamanda AYT için de bu durum daha az oluyor tabii ki de ama senin şu anda net arttırman için aslında AYT'ye çalışmalarını çok daha fazla konu odaklı götürüp TYT'ye full soru odaklı gitmen gerekiyor. AYT'de full konu odaklı tabii ki de dediğim gibi hani gidip de en baştaki konuyu öğrendim, ikinci konuyu şak diye geçip soru çözümden değil. Adım adım sağlam adımlarla gitmen gerekiyor. Sen istediğin gibi şu anda bir tane arkadaşın gelip sana demiştir ki abi ben AYT'deki tüm konuları bitirdim, TYT'deki tüm konuları bitirdim, mükemmel gidiyor falan. Abi onun netliği emin ol yani bitirdiysen o zaman niye 120 nete 80 net değil? Böyle bir durum var. Sağlam adımlarla gidersen emin ol senin de sağlam netlerin olacak. Hızlı gitmene gerek yok. Verimli gitmene gerek var. Nisan-Mayıs aylarında AYT konularını bitirsen bile bu hiçbir sorun yok. Yani derece öğrencilerinin bazılarında da bu var. Mayıs ayında son anda bitiriyor. Bizim Kaya son anda bitirmişti AYT konularını, yani Mayıs ayının sonunda falan bitirmişti. Böyle şeyler olabiliyor. Son anda da bitirebilirsin. Benim gibi erken de bitirebilirsin konularını. Bu hiçbir sorun değil. Herkesin yoğurt yiyişi farklı. Bu videoda net arttırma yazdığı için geldin. Hemen hızlı bir şekilde netlerim artsın diye geldin. Çünkü o şekilde yazdım ki insanlar artık gelsin bu videoda görsün. Hızlı net artışı abi oha bir haftada 95 net arttırdım tarzı videolar arkadaşlar, bu tarz videoları izlemeyin. Çünkü gerek yok. Bir haftada senin o kadar net arttırmana gerek yok. Yani hoş ne gereği var? Yavaş yavaş git, sağlam git. Bir haftada bu kadar net arttırırsın, sonra bir daha netin artmaz, düşer onun yerine at. Gerek yok. Hızlı giden atın boku seyrek düşer. Kardeşim benim yapma böyle yani. Gidip de yavaş yavaş ilerle. Çalışmalarına devam ettiğin sürece netin artacaktır, emin ol. Ama bunun tek bir şeyi var. Maintaining the process dediğimiz olay. Grinding dediğimiz olay yani. Biraz yavaş git ama çok çalış, sağlam çalış. Sabaha kadar çalışma, geceye kadar çalış. Sağlam çalış ama. Ben mesela ne yapıyorum? Sağlam çalışıyorum. Derslerim fena değil. Benim gibi olmayın. Şaka yapıyorum. Fena değil. Derslerimiz de iyi yani. Çalış. Neyse sen daha çok çalış. Benim gibi olma. Üniversiteye geçince kafa rahatlar. Sıkıntı yok. Üniversite de iyi bu arada. Üniversite güzel aga. Üniversite yok efendim çok zaten o kadar zorlamıyorlar falan. Ya abi zorlamıyorlar zaten. Evet. İkinci sınıfta biraz zor. Halledersin o zaman. Üniversiteyi bir adım at. Akarsın üniversite. Vallahi diyorum. Üniversite iyi güzel oğlum. Bayağı iyi olay bu arada. Ya iş ya herkes yalan söylüyor ya. Al sorulardaki motivasyon olsun. Üniversite mükemmel bir yer. Dersini iyi çalış aga. İstediğin üniversiteyi tuttur. Hayat mükemmel olacak. Sana yemin ederim ki. Hayat her zaman sıkıntılar var. Onları sayma. Ben istisnaları saymıyorum. Tamam mı? Bayağı iyi oluyor bu arada. Tamam mı? Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsun.